Dört Köşe Futbol'dan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, hayatımda Dört Köşe Futbol'da ilk defa bir maçın devre arası yayınını yapıyorum. Önceden ilan etmedim. Aslında hiçbir hazırlık da yapmadım devre arası yayını için. Sadece içimden bu yayını yapmak geldi ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Maçı da seyredemeyenler varsa şu anda bizi izleyenlerden biraz ilk yarıda neler oldu, ilk yarı hakkında da fikirleri olsun istedim. Arkadaşlar, Galatasaraylı taraftarlar bir yandan çok umutsuz. Takımın düzeleceğine dair umutları azalıyor. Ama bir yandan da yeni transferler geldi. Acaba Galatasaray bir vakit geçirdi. Torrent belki de ilk defa geldiğinden beri bir vakit geçirdi. Takımla idman yaptırabildi. Bir gelişme görür müyüz? Galatasaray'da bir ilerleme görür müyüz diye düşünüyordu bu maçtan önce. Zaten arkadaşlar bu sene Galatasaraylılar hep umut etmeye çalışıyor. Takımlarını hep desteklemeye çalışıyor. Ama ne yazık ki hayal ettiğini, arzu ettiğini bir türlü bulamıyor. Peki bu maçta farklı bir şey var mıydı? Yani Galatasaraylıların beklediğine değdi mi bu maç? Arkadaşlar, öncelikle size 11'i 11 üzerinden konuyu anlatmaya çalışacağım. Galatasaray'da biliyorsunuz Diagne artık kadro dışı olmayacak. Zaten sakatlığı vardı Nisan ayına kadar. Dolayısıyla Mustafa Muhammed de Mısır milli takımında Galatasaray'ın santrafor mevkiinde sadece iki tane alternatifi var. Biri Halil, biri de Ryan Babel. Halil gol atamayan bir santrafor. İsmail Çipe nasıl top kurtaramayan bir kaleci ise Halil de gol atamayan bir santrafor. O yüzden artık ben Halil'i santrafor pozisyonunda görmeyeceğimizi düşünüyorum. Bu maçtan önce yaptığım yayınlarda da Babel'i, Ryan Babel'i muhtemelen eğer Gomis olmazsa Ryan Babel'i göreceğimizi söylemiştim. Nitekim ben Gomis'in olmamasına şaşırmadım ilk 11'de. Fakat kadroda olmaması beni çok şaşırttı arkadaşlar. Evet, ne yazık ki Galatasaray'ın ikinci yarıda Babel yerine alabileceği tek santrafor Halil arkadaşlar. Bu gerçekten Galatasaray için çok üzüntü verici bir durum. Peki yeni transferlerden kim vardı? Sadece Pena vardı arkadaşlar. Tabii ki İsmail Çipe kaleci ise eğer yeni gelen kaleci direkt kaleyi teslim alır. Buna hiçbirimiz şaşırmadık. Zaten herkes Peña'nın kalede başlayacağını biliyordu. Peña'yı nasıl buldum? Arkadaşlar yaşına göre çok soğukkanlı bir kaleci. Aktif bir kaleci. Sürekli pozisyon alan bir kaleci. Ayağı gerçekten fena değil gibi. Ayağı fena değil derken birkaç pozisyonda risk almadı ve topu uzun vurdu. Hatta rastgele vurdu. Ama rastgele vurduğu toplar bile güzel yerlere gidiyor arkadaşlar. Belli ki Pena gerçekten anlatıldığı gibi bizim de Dört Köşe Futbol ekranlarından sizlere anlattığımız gibi ayağı iyi bir kaleci, gerçekten Barcelona tedrisatından geldiği belli arkadaşlar bu kalecinin. Fakat bizim Peña'nın bir kurtarışını gene göremedik. Yani çok %100'lük bir gol pozisyonu oldu ve gol oldu zaten. Peña'nın ciddi bir kurtarışı yok. Alanya bildiğimiz Alanya. Shots on target 2. Yani kaleyi bulan şut 2 arkadaşlar. Bir tanesi de gol oldu zaten. Peki Galatasaray nasıldı? Yani Galatasaray nasıl oynadı? Arkadaşlar Galatasaray çok kötü. Yani orta sahasında yine Taylan Antalyalı ve Berkan Kutlu oynuyor ama en azından bu ikili size ne vaat eder? Yani ofansta pek bir şey vaat etmezler. Size gol attırmazlar. Ne vaat eder bu ikili size? Defansta daha iyi bir oyun vaat eder. Defansif atakları keserler. Taylan belki biraz oyun kurar. Bu da yoktu arkadaşlar Galatasaray'da. Galatasaray gerçekten çok verimsiz, üst üste 3 pas yapamadığı bir ilk yarı geçirdi. Zaman zaman hızlı ataklarla pozisyonlar buldu. Bulmadı değil. Ama bunları da zaten alışılmış biçimde kaçırdı. Babel'le topu neredeyse hiç buluşturamadı. Ceza sahasına çok çok az girdi. Kerem'in golden sonra Kerem'in bir şutu defansa çarpıp kaleciyi ters köşeye yatırdı ve bir şans golüyle Galatasaray beraberliği sağladı. Fakat ne yazık ki Galatasaray bu ara dönemi, yani 2 haftalık ara dönemi çok iyi geçirmiş gözükmüyor arkadaşlar. Yani Torrent'li kamp dönemi pek de Galatasaray'ın oyununu geliştirmemiş. Galatasaray yerinde saymış. Hatta belki de geriye gitmiş. Tabii kötümser olmamak lazım. Erik'in gelişiyle, Gomis'in gelişiyle en azından takıma bir kalite enjeksiyonu olacak. Takımın ortalama kalitesi artacak. Belki bu Galatasaray'ı bir kademe daha ileri taşıyabilir. Şimdi sizin yorumlarınıza bakacağım. Sorularınız varsa sorularınıza bakacağım. Tüm selamlar demiş. Selamlar. Batuhan selamlar abi, maç güzel geçiyor demiş. Shadow selam demiş. Serhat sağ olsun bizi yalnız bırakmıyor. Geldim, izledim, beğendim. İyi yayınlar diliyorum demiş. Pena ayağı çok iyi. Ben de katılıyorum Shadow. Bir de yani şey hoşuma gitti. Genç bir kaleci ama şeyi güzel, soğukkanlı, panik yapan bir çocuk değil gibi gözüküyor. Özgür Zengin, Onur diyorum ya. Erik Pulgar'ın oyuna girmesini bekliyorum demiş. Özgür inşallah girecek. Yani Erik en azından orta sahada oyunda bir olgunluk katacaktır. Tecrübe, kalite katacaktır. Tüm orta sahamız etkisiz kalıyor demiş. %100. Ayağa paslar çok kötü. Serhat %100. Yani Galatasaray dediğiniz takım bu kadar kötü pas yapamaz ya. Yani gerçekten şaşırıyorum. Şöyle 2-3 hafta biz beraber idman yapsak dört köşe futbolu izleyicileri daha iyi pas yaparız gibi geliyor bana. Özden Metin demiş ki kusura bakmayın ama bazı taraftarlarımız bu maçı ölçü alarak Torrent'i kötüleme yaparak gönderme peşinde. Unutulmasın bu kadro Terim'in enkazı. Her kötü sonuç eski teknik heyete yazılır. Biraz sabır. Özdencim biz bunları geçtik. Sorumlu kim? Sorumlu Fatih Terim, kovdun gitti. Eğer böyle bakıyorsak. Yani ben böyle bakmıyorum ama senin görüşünü söylüyorum. Fatih Terim sorumluysa Fatih Terim'i gönderdin. Şimdi ne olacak? Torrent ne yapıyor? Yani enkaz teslim aldım, kusura bakmayın. O zaman gelmeyecektin sevgili Torrent. Torrent 3 maça çıktı. Ligde 15 gol yedi Galatasaray. 6 gol atabildi. Arkasından hazırlık maçında gitti Tuzla'dan da 6 yedi. Biz bu lig arasından sonra Torrent'in takımı toparlamasını bekliyorduk. Ama ben yine bir toparlanma görmedim. Özdenciğim, bu takım bu kadar kötüyse Avrupa'da nasıl grup lideri? Fatih Terim teknik direktörken Ocak ayında sakın transfer yapılmasın, daha ne transfer yapılacak, bu kadro tamam diyenler, seni kastetmiyorum tabii ki, genel olarak konuşuluyor. Şimdi bu kadro enkaz, transfer şart diyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar ben Senenin başında da aynı noktadayım. Şimdi de aynı noktadayım. Kurulan kadro kötü bir kadro değil. Eksik bir kadro. 6 numarada, 8 numarada bek konusunda ciddi eksikleri olan bir kadro. Rotasyonu çok zayıf bir kadro. Yani Galatasaray'da ilk 11'den 2 kişi, 3 kişi olmayınca takım 3-4 gömlek aşağı düşüyor. Bazı mevkilerde birinci adamlar çok kaliteli değil. Bakın hala Taylan Galatasaray'da oyun kurucu 6 olarak alternatifsiz. Yani Taylan'ı beğenmiyorsunuz. Taylan gitsin diyorsunuz. Orada oynayacak başka adamınız yok arkadaşlar. Eliniz mahkum. Bakın Fatih Terim oynatıyordu. Evlatçı dediler. Torrent geldi. Torrent de oynatıyor. Buna yapacak bir şey yok. Şimdi Erik geldi. İnşallah Erik Galatasaray'da bu mevkiyi kapatacak. Ama sadece bu orta saha Erik'le çözülür mü? Ondan çok şüpheliyim. Keşke Galatasaray yönetimi 8'ine kadar 1-8 numarayla anlaşmalı. Gedson olmadı. Bence tarihi bir fırsat kaçtı. Ama en azından o mevkiye 1-8 numaranın ne kadar şart olduğunu bu maçta da gördük. Serhat demiş ki Galatasaray'ın ilk 25 dakika ne oynadığını bilemedim. Serhat, futbolcular aslında isteksiz değil. Futbolcular ara ara 25. dakikaya kadar da sonrasında da ara ara hücum etmeye çalıştılar. Ama takım oyunu yok. Takım çok dağınık. Futbolcular birbirinden uzak. Bence hiç set çalışılmamış. Yani ben çalışılmış bir set göremedim. Kontrada da zaten karşında Alanya var. Alanya gerisini çok açan bir takım değil. Dolayısıyla ne yazık ki gözüken o ki duran toplarda da çok bir farklılık görmedim. Galatasaray sanki son günleri çok verimli kullanamamış gibi geldi bana Serhat. Antalya kampı takıma çok fazla yaramış gibi gelmedi. Galatasaray Fatih Terim ne hallere düştük? İkinci yarı kontradan atmalıyız. Alanya bastıracak. Taylan Berkan orta saha otoban gibi rahat geçiyorlar. Galatasaray Fatih Terim aynen %100 katılıyorum. Orta sahanızı Cicaldau gibi koşan bir oyuncu. Taylan ve Berkan'la kuruyorsanız en azından şunu beklersiniz. Galatasaray ileride basacak, top kazanacak, kontraları engelleyecek ama bunların hiçbiri olmadı. Galatasaray sürekli ortadan pozisyon verdi. Hatta yediği golde de ortadan kesilen bir orta var. Yani kenara falan inmiyor. Futbolcu ortada bomboş, ortadan içeri kavisli dolduruyor ve defansta da iki adam boş arkadaşlar. O iki adamdan biri vuruyor, gol oluyor. Peña'nın da yapacağı hiçbir şey yok. Yine ondan hemen önce Emre Akbaba ceza sahasında bomboş, topa vurabilse %100 gol pozisyonu, onu vuramıyor.
Yani Galatasaray ne yazık ki yine 1-1 bitirdi ama şanslıydı arkadaşlar. Yani 1-1 bitmesi bu ilk yarının şanslı. Ama geçtiğimiz haftalarda da Galatasaray ilk yarıları şanslı kapatıyor dedik. Ama ikinci yarılarda ne yazık ki öne geçtiği tüm maçları verdi Torrent Hoca. Yani Hatay'da da öyle oldu. Kasımpaşa'da da öyle oldu. Trabzon'da da öyle oldu. Hatta Tuzla maçında da Galatasaray 1-0 öne geçti ve maçı 6-2 kaybetti arkadaşlar. İnşallah bu sefer bir değişiklik olur. Galatasaray maçı kazanır. İyi yayınlar. Kadroyu gördüm. Rize Adana Demir maçını seyrediyorum. Daha güzel maç oluyor inanın. Hasancığım bilmeyenler için bizi hiç yalnız bırakmayan sıkı bir Galatasaraylı. Ama işte Hasan gibi Galatasaraylıları bile küstüren bir Galatasaray var. Adana Demir de tabii bu arada Yunus yüzünden benim de izlemeye çalıştığım bir takım. Uzun geniş özetini bu maçtan sonra onun da izleyeceğim. Abi Gomis yok yas demiş. Özgür demiş ki yaştan ötürü Babel 60'larda falan çıkar. Halil girer ve o an skor neyse oyun öyle devam eder gibi. Özgür tabii sen bizim açımızdan demişsin. Yani Galatasaray gol atamaz demişsin. Ama Alanya gol atabilir 60'tan sonra da. Orta sahamız otoban gibi yorumları sık sık yapılmış. Hasan asıl performansı önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Kayseri ve Rize maçlarında diyor. Yusuf abi bir Pulgar girsin de öyle görelim diyor. Haklısın Yusuf, bakalım. Ama Pulgar da takımda çok çalışmadı. Onda yani nasıl bir uyum olacak göreceğiz. Transfer şart orta sahaya demiş. Güzel bir yorum. Burak Yaman demiş ki Peña'nın ayağı Berkan ve Taylan'ın ayaklarından daha iyi. Her uzun topunu Babel'in kafasına veya önüne indirdi. Üstelik Babel'in deplase olduğu, statik kalmadığı durumlarda da başardı bunu demiş. Bravo. Burak, bunun sebebi şu. Babel'in de altyapısı çok iyi. Nereye koşacağını biliyor. Peña'nın da altyapısı çok iyi. Babel'in nereye koşacağını biliyor. Aslında Türk futbolcularında ve Türk kalecilerindeki altyapı probleminden de kaynaklanıyor bazı şeyler. Serhat son vuruşlar kötü demiş. Haklısın ama bu problem kolay kolay düzelmeyecek. Burada kalite şart. Gomis inşallah çözecek bunu Serhat.
Mesut Allah'tan Alanya formsuz yoksa demiş, 3 nokta koymuş. İkinci yarı inşallah bakacağız. Hasan Ali Pulgar şart demiş. Malum takım Rize 0, Adana Demirspor 2. İyi haber Allah'a şükür. Yusuf Pulgar'a kaçıncı dakikada girer diye sormuş. Yusuf, ben 60'a kadar hocanın bekleyeceğini düşünüyorum. Son yorumlara geçelim ve devre arası yayınımıza son verelim. Başladı demiş. Maç Yusuf Turan. Doğukan, maç tahmini, skor tahmini yapmak istemiyorum. Yani kötü bir şeyler de söylemek istemiyorum Galatasaray'ın skorları hakkında. İnşallah kazanalım. Son yorumu okuyalım. Serhat Han demiş ki beğenilere abanalım arkadaşlar. Emek var burada. Lütfen beğeni, hep beğeni demiş. Serhat'cığım öncelikle sana, sonra bizi bu maç yayının devre arası yayınında izleyen tüm izleyicilere çok teşekkür ediyorum. Lütfen hatırlatayım bir kez daha. Şöyle açalım. Arkadaşlar like rica ediyoruz. Lütfen like. Abone değilseniz abone olun. Bir de şu zili tıklarsanız maçtan sonra yapacağım canlı yayında kaçırmazsınız. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Görüşürüz.